Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed SEYHAN. Bugün sizlere stüdyo kaydı, canlı yayın, motovlog, röportaj, belgesel ve daha birçok alanda kullanabileceğiniz bir mikrofonla geldim. Bugünkü konuğumuz ekipman parkurumuza yeni katılan, uzun zamandır bizi heyecanlandıran, sizi ise meraklandıran DJI'nin yeni ürünü olan Mic Mini'yi tanıtmaya geldim. Çok şık, taşınması kolay ve yumuşacık bir çanta çıkıyor. Dolu şarj ile 11,5 saat aralıksız çalışabiliyor. Ve sadece 10 gram ağırlığında. Evet, yanlış duymadınız. Sadece 10 gram. Şaşırtıcı bir şekilde daha önce hiçbir mikrofonda görmediğim efsanevi bir özellik var arkadaşlar. 400 metre uzaklıktan sesi iletebilirsiniz. Bu gerçekten muazzam bir değer. Evet arkadaşlar, şu anki sesimi DJI Mic Mini'den alıyorsunuz. Etrafta hem rüzgar var hem motorun kendi sesi var. Zaten adı gibi minnacık olduğu için kaskın içinde çok az yer kaplıyor. Önümüzdeki 10 dakikada sizlere bu kendisi küçük ama performansı büyük yaka mikrofonun sınırlarını zorlayacağız. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı ve de istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Lafı fazla uzatmadan kutusundan neler çıkıyor gelin birlikte buna bakalım. Arkadaşlar öncelikle kutusuna baktığımızda ismi gibi kutusu da minnacık. Şöyle bir kutusunu açalım arkadaşlar. Arkadaşlar kutusundan önce çok şık, taşınması kolay ve yumuşacık bir çanta çıkıyor. Çantanın içinden de arkadaşlar bir adet Type-C kablo, 2 adet windbreak yani rüzgar kesici çıkıyor. Biri beyaz, biri de yedek olarak gri çıkıyor arkadaşlar. Bunlar dışarıda çekim yaparken arkadan gelen rüzgar sesini önlüyor. Birazdan motorun üzerinde anlayacaksınız ne demek istediğimi. Arkadaşlar bu hem sesinizi daha net ve kaliteli bir şekilde ortaya çıkarıyor. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir adet minnacık bir şarj standı ile geliyor. Şarj standı da arkadaşlar Type-C girişli, mıknatıslı arkadaşlar. Mikrofonun üzerine koyuyorsunuz, tarz oluyor. Bunu da şöyle bu köşeye koyalım. Evet, gelelim yılanın başına. Arkadaşlar burada bizi bir adet beyaz ponçik bir mikrofon karşılıyor. Arkadaşlar mikrofonun klips özelliği sayesinde hem böyle yakanıza tutturabiliyorsunuz ve çok güçlü bir mıknatısa geliyor arkadaşlar. Mıknatısı sayesinde de böyle yakanıza takabiliyorsunuz. Ama mıknatısı bayağı güçlüymüş bak. Çak. Yani şöyle kaskı tuttursam böyle çekebilirim. <laughs> Neyse, gelelim bu minik arkadaşın kalbine. Minik olduğuna bakmayın. Boyuna değil, etkisine bakacaksın. <laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar mikrofon üzerinde iki tane düğme bulunuyor. Alttaki güç düğmesi, üstteki ise bağlantı düğmesi. Arkadaşlar mikrofonu çalıştırmak için alttaki güç düğmesine bir kere basıp tutmanız lazım. Bastıktan sonra köşesi galiba. Burada arkadaşlar yeşil yanıp sönen bir ışık çıkacak. O çıkınca Bluetooth ile telefonunuza bağlatmak için ise üstteki bağlantı tuşuna bir kere basıp tutmanız lazım. Bastıktan sonra arkadaşlar buradaki yeşil ışık mavi yeşil yanıp sönmeye başlayacak.
Öyle olunca arkadaşlar yani artık bağlanmaya hazır hale geldiğini söylüyor. Telefonun Bluetooth'una girince Mic Mini ile eşleştirince arkadaşlar buradaki ışık tam mavi olacak. Da ben şu anki çekimimi DJI Osmo Mobile 6 gimbal ile çektiğim için DJI Mini uygulamasına girince mikrofon otomatik olarak çekime hazır hale geliyor ve buradaki ışık tam yeşil oluyor. Aktif anlamına geliyor arkadaşlar. Ve aynı şekilde arkadaşlar DJI Action 4, Action 5 Pro aksiyon kameralarınızda ve milyonların kullandığı 3 vlog kameranıza da aynı şekilde Bluetooth üzeriyle bağlanabilirsiniz. Gelin hep beraber bundan sonraki sesimi bir de DJI Mic Mini ile duyalım arkadaşlar. Çekimimizi onunla devam edelim. Kesicisini bağlayalım. Tak diye yapıştı. Haydi. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, şu anki sesimi DJI Mic Mini'den alıyorsunuz. Ulan resmen kanalımız çağ atladılar. <laughs> Hazır konusu açılmışken arkadaşlar, YouTube'a yeni başlayan ya da bir türlü başlayamayan arkadaşlarım için birkaç cümle söylemek istiyorum. Arkadaşlar, önemli olan ekipmanların kalitesi değil, içeriğin kalitesidir. Ve şunu asla unutmayın. Mutlu insanlar her şeyin en iyisine sahip olanlar değil, sahip olduklarını kaybetmeyecek kadar çok sevenlerdir. Ve bunları da aynı öz kardeşime anlatıyormuş gibi sizlere anlatıyorum. İnşallah faydası olur. İnşallah birilerinin kalbine dokunur. Ondan sonra arkadaşlar mikrofon tam dolu şarj ile 11,5 saat aralıksız çalışabiliyor. Sadece 10 gram ağırlığında. Evet, yanlış duymadınız. Sadece 10 gram ağırlığında. Evet arkadaşlar, yakamda da görmüş olduğunuz gibi diğer mikrofonlar gibi sarkma yapmıyor. Arkadaşlar ben tekli satın aldım. Transmitter, yani kısacası verici olarak geçiyor. Bir de bunların bir alıcı bir verici modelleri de var arkadaşlar. Alıcı da tek başına tam dolu şarj ile 10,5 saat kullanabilirsiniz abi. Ve şaşırtıcı bir şekilde daha önce hiçbir mikrofonda görmediğim efsanevi bir özellik var arkadaşlar. Eğer alıcıyla beraber kullanırsanız 400 metre uzaklıktan sesi iletebilirsiniz. Bu gerçekten muazzam bir değer. Ondan sonra arkadaşlar iki verici bir alıcı modelleri de mevcut. Hatta bunlarda küçük bir fark da var. Bu modeli satın alırsanız bütün verici ve alıcıların toplandığı bir şarj standı ile geliyor ve bu şarj standında powerbank özelliği de mevcut. Fabrika verilerine göre bütün ekosistemi 3,5 kez şarj edecek kadar şarj var ve toplamda şarj süresi 48 saate kadar çıkabiliyor. Ve bu minik arkadaş 5 dakikalık şarj süresi ile 1 saate kadar aralıksız çalışma imkanı sunuyor. Vay anasını. Arkadaşlar Mic Mini'nin mono ve stereo olmak üzere iki kademeli gürültü önleme özelliği de var arkadaşlar. Peki bunu nasıl kullanabilirsiniz? DJI Mini uygulamasına girip istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Tavsiyem, eğer böyle kapalı bir ortamda çekim yapacaksanız mono özelliğini tercih etmenizi öneririm. Ama eğer dışarıda gürültülü bir ortamda, örneğin mesela sokak röportajı yapacaksanız stereo özelliğini Kullanmanızı öneririm.
Sudur.
Yani.
Peki bu gürültü önleme nasıl açılıyor? Arkadaşlar mikrofonun güç düğmesine bir kere bastığınızda diğer köşesinde sarı bir ışık açılacak ve o açılınca gürültü önleme aktif hale gelecek. Zaten birazdan motosiklet üzerinde de nasıl bir performans sergilediğini de göreceğiz. Arkadaşlar mikrofonun bir de otomatik kapanma özelliği de mevcut. Eğer 15 dakika içerisinde ne alıcıya ne Bluetooth'a bağlanmazsa kendisini otomatik kapatıyor ve bu sayede bataryaların boşalmasını önleyerek yaratıcılığınız için daha fazla güç bırakıyor. Ondan sonra arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen aylarda DJI Neon yeni vlog drone'unu satışa çıkardı. Diyelim ki dışarıda çekim yapacaksınız ve drone sizi yakından takip edecek. DJI Fly yani drone uygulamasına girip Mic Mini ile eşleştirdiğinizde hiçbir aksaklık olmadan drone çekiminizin üzerine mikrofonun sesini de ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten ve gerçekten
Ve gerçekten ve gerçekten.
DJI ekosistemi öyle bir örgütlenmiş ki en ufak bir ekipman aldığınızda hepsini alasınız geliyor ve gerçekten satış konusunda bu da bayağı iyi strateji olmuş.
Evet arkadaşlar, şu anki sesimi DJI Mic Mini'den alıyorsunuz. Güzel geliyordur, tatlı geliyordur. Hafif rüzgar var ama olsun. Zaten adı gibi minnacık olduğu için kaskın içinde çok az yer kaplıyor. Şu anda arkadaşlar mikrofonun sesi stereo gürültü önlemede hem rüzgar var hem motorun kendi sesi var. Onun haricinde gerçi ben de burada biraz ses kaybı bekliyorum. Çünkü hem mikrofon ağzıma daha yakın, hem uzaklık mesafesi yok. Hem de kaskın içinde olduğu için yankı da yapıyor. De ses kaybı da illaki olacaktır. Ama olsun yani bütün motovloglarda bu var şahsen. Şu virajı bir dönelim abi. Ondan sonra motorun devrini biraz daha üst devirlere çıkartayım. Bakalım sesi nasıl? Öyle de bir deneyelim arkadaşlar. Şu anki torkumuz arkadaşlar 4000 devirde. Vites düşürelim, ikinci vites. Şöyle arkadaşlar torkunu artıralım. Evet arkadaşlar, şu anki torkumuz 7000 devirde. Evet, yanlış duymadınız, 7000 devirde. Hatta 8'e de yaklaşıyor arkadaşlar. Şu anda gerçekten rüzgar da karşı taraftan çok geliyor. Motorun torku da bayağı bir yükseldi abi. Evet arkadaşlar, genel itibariyle mikrofonun sesi böyleydi. Stereo modunda çektik. İnşallah güzel, iyi performans çıkartmıştır. Stereo modundan bayağı bir beklentim var çünkü. Zaten videonun başında da söylemiştik. Demiştik motovlog için abi, kontağı da kapatalım. Demiştik motovlog için böyle yapmasak ayıp olurdu bence. Bunu da sizin gözünüz önünde denemiş olduk.
Evet, artık hem DJI Mic Mini hem de bütün özellikleri en iyi şekilde kullanmayı biliyorsunuz artık. Güzel kardeşlerim, bu kanalda sizlere tanıttığım ürünleri ve de kayda aldığım güzel eğlenceli anları sanki kardeşime gösteriyormuş gibi sizlere de göstermeye çalışıyorum. Ben tabiri caizse yalakalık yapmaktan nefret ederim. Benim istediğim birlikte yükselmek. Kanala abone olursan ikimizin de faydasına olur. Ha bu arada gece gündüz oynadığınız oyunlar size çok az veriyor olabilir. Ama belki de vakit kaybından başka bir şey değildir. Ekrandaki şu videoyu izleyerek vaktini daha eğlenceli ve kaliteli bir şekilde geçirebilirsin.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ben Muhammed Seyhan.